Adı GÜRLER EFE. iki bin yirmi iki yılının elli yedinci tayı. Doğum tarihi dört Mart iki bin yirmi iki. Babası Baba Mevlüt, annesi Müjgan. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz altmış iki santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında doru erkek tay olup Bornovalım, Everest, Yavuz Reis, Fış Fış, Sarnıç Bey'i, Başkasap, Gebze Güzeli, Şah Ahmet, Sinan Reis ve Işık Gece isimli taylarla babadan kardeştir.